Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hurtworld'un bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Abi şimdi bakalım bunlar dolmuş mu? Abi dolmaz olur mu abi? Sen şunları şöyle alayım abi. Hepsini alayım ya. Şöyle taşları şöyle, hatta şunları alayım. Eritelim abi, durmayalım. Heh. Zaten erimiş. Abi şöyle sen başla. Burada ne vardı? Abi burada da kırmızı vardı abi. İstersen şöyle kırmızıyı alalım. Hatta var ya, iki tane kırmızı eritelim. Ben şuradan biraz benzin yapayım arkadaşlar. Benzin benzin. 12 tamam, 12 bir yanına, 12 bir yanına. Abi şöyle. Abi sen şunu kapat. Boş ver abi sen orayı. Biraz kırmızı eritelim abi, evet. Geçen bölüm demiştim artık motor mu var? Herhalde öyle. Bu bölüm arkadaşlar evi biraz sağlamlaştıracağız. Ben zaten biraz başladım. Gördüğünüz gibi hep demir yaptım. İlk katı hocam. Üst katlar daha yapılmadı. Onları da yaparız. Evelallah. Ama abi gördüğünüz gibi erimiş malzememiz yok. Abi burada olması lazım. Ha, burada var biraz. Abi kırmızı herhalde yeter mi ki? Abi şu çatıyı, tavanı kırmızı yapmak istiyorum. Tüm komple her tarafı. Abi şöyle göstereyim zaten. Burayı da tüm kapatmıştım. Helikom yapmıştım abi. Onları da geri sökeriz. Abi ha. Ben bir iç duvar daha yapmıştım arkadaşlar. Bunu isterseniz göstereyim. Tüm komple yaptım onu bilmiyorum ama. Şöyle istersen bir dolanayım hemen. Abi şunlar yapılmamış gibi. Abi bu nasıl iç duvarmış böyle ya? Ters mi yaptım ben? Abi şuradan gitmesi lazımdı iç duvar. Neyse sorun yok abi. Evet. Ha, burada kapanıyor, tamam. Ondan kere buradan devam ediyordu şuradan. Aynen abi, motorumuz da orada. Abi herhalde tüm kapatmıştım ya ben burayı. Evet aynen. Abi ben şu matkapları boşaltayım. İstersen biraz daha fazla fırın mı yapsam ya? Kaç tane fırın yapayım olmazsa bir de. Malzeme çok. Fırın yapacak malzeme çok. Fırın yapayım da birden eritelim abi şu kırmızılar olsun, ne bileyim. Demirleri olsun.
Abi dediğim gibi ilk katını tüm demir yaptım abi. Şimdi gelelim ikinci kata. Abi ben şöyle içeriye bir gideyim. İstersen bir fırın yapayım ilk önce. Fırın nasıl yapılıyordu abi? Blast furnace. Abi o tamam. Ondan bol abi. Ha. Demir de bol. Abi dur şöyle alalım da. 2-3 tane yapalım. Tamam abi 3 tane fırın. Bol bol eritiriz. Şunu da geri koy abi. Abi bu ara evet Rough Diamond da var, haklısınız evet. Abi matkap yaparız ya. Şu karşıda bir ev var ya. Benim yerimi çalan. Onu hallederiz olmazsa abi ya. Abi taşları kullanmıyorum artık. Taşlar olmazsa abi C4 için bırakayım. Hani eğer ihtiyacım olursa o zaman kullanayım. Hani demir kullanmak istiyorum artık bundan sonra abi, evet. Bunlar şöyle erisin abi. Demir de şurada eriyor. Güzel. Ha bizim fırınlar ne oldu abi? Fırınlar yapılıyor. Abi bu fırınları ben nereye koyacağım ya? Şuraya koysam şey var ama. Abi aslında şunları söksem değil mi? Bunları sökeyim de hocam şöyle şu dolaptan yapalım artık. Evet arkadaşlar ben olmazsa öyle yapayım bir. Düzenledikten sonra arkadaşlar devam edelim. Abi evet güzel. Şimdi sen şunu şöyle güzelce köşeye bir koy. Abi tamam. Ötekiler nerede? Onları da koyalım abi. Ha tamam, elimdeymiş. Abi şöyle. Şunu da ben bir sökeyim. Abi şu odunları satayım ben olmazsa ya. Abi şunu şöyle bir kır. Şöyle biraz yer tasarrufu yapalım değil mi hocam? Abi sen şunları şöyle bir koy. Şunların içindekileri de al abi. Abi bu dolap ıvır zıvır dolabı oldu. Olsun bakalım abi. Üçüncü dolap ıvır zıvır dolabı. Abi bu ne dolabı bilmiyorum. Abi var mı başka elimde? Göremiyorum ya. Şunlar. Tamam 3 tane burada var. Abi istersen bunu da geri alayım ben. Bu kapının önüne olmadı ya bu. Abi dur ben ne yaptım buraya ben? Fırın koyacaktım. Abi fırının yerini işgal ettik. Neyse. Tamam abi güzel. Şimdi ben erimiş kırmızı alayım elime. Abi olmazsa bir saniye. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Ben önce yukarıya bir çıkayım abi. Evet. Çıktım abi. Abi şuradan çıkabilir miyim?
Tam da birileri var ama bir şey olmaz ya. Ve şuradan abi içini geri sökmeye başlayayım. Abi yok. Şöyle daha bir tane daha girebiliyoruz herhalde. Abi çift duvar diyor. Ha dur tamam, burası dışarı. Ha burada ne var? Bura herhalde dış. Biri zıplamaya çalışıyor galiba. Ha, burası dış abi, tamam. Bir de buranın sonunu bulalım abi. Abi dur şöyle bakmam lazım. Ha, bir daha var herhalde. Ha dur, kapı. Doğru ya hocam. Onu unutmuştum. Abi şöyle o zaman şuradan şöyle ben karşıya doğru bir gideyim. Ha tamam, sonuna geldik. Aynı şekilde abi şuraya şöyle karşıya bir gideyim ben. Ha abi tamam. Şöyle şimdi şuraları hocam kırıyorum ben. Bu ikinci katı kullanmam ben. Üstüne bir kat daha yaparız. Abi bayağı hızlı bitiyor ya. Kırmızı bayağı hızlı bitiyor abi. Şöyle hepsini söküyorum. Ondan kere kırmızıyı koyuyorum. Abi gördüğünüz gibi hep honeycomb yaptım. Abi dur bakalım yetecek mi ya? Ha, abi başka kalmadı. Tamam güzel. Abi ben böyle biraz daha kırmızı eriteyim. Kırmızı eritmeden olmayacak bu iş. Bu katı bitirelim. Abi şu evi bir sağlamlaştırayım. Ondan kere abi dışarıya çıkarız. Zaten gördüğünüz gibi matkaplar da çalışıyor. C4'leri de alırız abi taşlardan. Ondan kere ev patlatmaya çıkarız abi, evet. Arkadaşlar fırınları eritmek için var ya, ben şuraya şöyle ufaktan bir şey yapayım ya. Fırın odası gibi bir şey yapalım. Abi şöyle taş uzunundan. Abi şuraya kaç tane sığar? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane yeter ya. Şöyle ufacık bir oda. Yeter değil mi abi? 5 tane yeter ya. Hatta 4 olsa bile yine yeter. Abi tamam ben fırın yapayım birkaç tane. 2 tane vardı zaten fırın. Bir 3 tane daha fırın yapayım. Abi onları oraya koyalım ya. Evet abi şuraya Abi buraya 5 tane sığdırabileceğim mi lan? Abi haydi bakalım. Deneyelim. Abi niye öyle oldu? Dur. Abi öyle değil ya. Öyle sığmaz. Abi dur o zaman. Şuradan mı başlayayım? Dur. Yok şuradan başlamam lazım. Abi dur şöyle başlasam. Şuraya 2 tane sığmaz. Abi 1. 2. Abi sığdıramayacağım herhalde ben ya. Abi neyse ya. Bas geç hocam. Amma uğraştın ya. Dur abi. Abi ne uğraşıyorsun? Şurayı uzat diyeceğim de orada kapı var. Abi dur ya. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Yerin yok sanki. Abi ben şöyle biraz daha malzeme getireyim içeriden. Ya kendi kendime işi zorlaştırıyorum. Abi sen şöyle uzat şunu. Heh. Abi şöyle. Şuraya kadar uzat ya. İstersen kapıyı o yana koyalım. Tamam. İstediğin kadar fırın sok. Bu niye? Yok abi yok, ben ondan istemiyorum. Bana taştan ver. Abi de hemen çatılar yapalım. Bir tane kapı ondan kere abi tamam. Ha işte abi istersen var ya. Fırınların hepsini buraya getir. Değil mi abi? Aman hocam çok uğraştın. 1, 2, 3, 4, 5. Abi 1, 2 tane daha sığar da boş ver. Fazla dar yapmayalım içeriği. Abi şimdi şeyler getirmiştim zaten. Abi şöyle şunları bölsen. Heh, abi tamam. Az sonra bir ton erimiş demirimiz olur. Evet arkadaşlar, biraz daha kırmızı kaynattım. Hemen isterseniz abi şu üst katı bir bitirelim. Abi ondan kere var ya, matkap yapalım ya. Matkap yapalım arkadaşlar. Ondan kere artık C4 farmımızı, neredeyse aşağı düşüyordum. Abi ondan kere C4 farmımızı yapar işte matkap yapıp. Ondan kere her bölüm evelallah abi şey yaparız. Raid yaparız. <laughs> Abi gene hayaller kurmaya başladım ya, neyse. Abi gördüğünüz gibi kırmızı çabuk bitiyor ya. 30 istiyor her bir bölüm için abi ya. Çık ensaf abi, istersen içten başlayalım. 2, 3, 4, 5. Haydi bakalım. Aa, bura kapanmıyor zaten. Tamam, herhalde tüm kapatırım ya ben böyle. Tamam abi. Tamam arkadaşlar. Bayağı yaptım sayılır. Şimdi arkadaşlar şöyle üst katı honeycomb yapıyoruz. Abi bunları demirden yapıyorum. Şu ev mi bitsin var ya, ondan kere abi hiçbir şeyden korkmam. Abi hiçbir şeyden korkmam. Şu C4 farmı da yaparım. Ondan kere evvelallah her bölüm abi raid yaparız. Abi çift gerekir mi ya? Çift gerekmez bence ya. Aynen abi ya, çift gerekmez ya. Şimdi şey kalmaz. Şöyle yapalım ya. Değil mi abi? Evet. Arkadaşlar neyse. Loot yapmaya gidiyorum. Beklere'de gidiyorum abi. Ev şimdilik bir dursun ya. Yeterince uğraştım eğlen. Bu bölümde bir de loot yapmak istiyorum abi. Belki birine karşılaşırız. Depesine indirim. Abi bu evlerin bolluğu ne böyle ya? Vallahi. Abi şimdi şuradan başlayalım abi. Belli mi olur, belki dead cap çıkar. Yanlışlıkla. Abi burada yok. Abi artık hiç arabalara bile bakmıyorum. Kullanmıyorum ki abi arabayı. Ne bileyim abi işte. Aslında araba iyi de hani TP olduğu için pek kullanmıyorum ya. Hani normal official server'da oynasan abi. TP olmayan server'da o zaman araba şart. Hani her tarafa koşamam ki hocam. Home da çekemen. O zaman işte araba iyi işe yarar. Abi bir de bir kere de güzel şeyler ver ya. Abi uzun zamandır loot yapmadım ben. Biraz heyecanlanıyorum şu an. <laughs> Hani dead cap çıkar mı diye. Bizim öküz gene üşümeye başladı. Abi niye üşüyorsun ya? Bir ceket yapmam lazım abi ya. İlk başlarda ceketi veriyordu ama ben ne yaptım o ceketi bilmiyorum abi.
Abi konteynerlerde unutmuşum ya. Loot yapmaya yapmaya. Abi oraya vardık herhalde. Yok varmadık ya. Şu arkadakine varmadım hocam. Bakayım bir. Heh. Arkadaşlar evi yavaş yavaş sağlamlaştırdık sayılabilir. Daha halen raid yapılır abi. Zayıf noktaları var da. Abi hep de evden uğraşmak biraz şey sıkıcı geliyor. Abi şunlara baktım ben değil mi? Evet. Şuna baktım, bir arkada mı kaldı? Abi bir şey yokmuş lan o zaman lootta ya. Adam bir iki mermi verdi o kadar. Aynen ya, bir şey yokmuş hocam. Abi ne yapalım? Abi ne yapalım? İstersen öbür loot'a mı gideyim? Öbür loot'a da gidebilirim. Abi aslında şöyle kırmızı da lazım olur. Gördüğüm kırmızılarda kırayım abi. Ben şöyle küreye doğru koşayım. Oradaki kırmızıları alayım. Ondan geri direkt öteki loot'a gideyim abi, evet. Abi bunlar ne yapmış şimdi ya? Yukarıya çıkmak için adamlar köprü mü yapmış? Herhalde öyle. Arabayla çıkmak için. He, adamlar garaj yapmış yukarıya. Tam daha madem köprü yapıyorsun da niye kayanın üzerine çıkıyorsun ki ne? Kapıyı patlatırsın, sen de çıkarsın yukarıya. O kadar basit. Değil mi hocam? Abi şeye bakıyorum da dur şuradan bir odun alayım. Bir taş kömür buldum muydu abi bir tane ateş yakarız ya. Ateş yaparız. Abi karşıda var da. Oraya mı gideceğim hocam? Abi ilk C4'üm var ya, benim evimin karşısında hemen dibinde bir ev var ya. Oraya yapıştıracağım hocam. Orayı almam lazım. Çünkü adam dibine duvar yapıp üzerinden atlayabilir. Ondan geri benim matkaplara gelir. Matkaplarda gördüğünüz gibi duvar çekmedim. Ev yapmadım yani etrafına. Abi şey öldürelim mi ya? Ama dur. Soğuk soğuk vuracak şimdi buna. Abi taş kömür bulmam lazım. Abi taş kömür, taş kömür, taş kömür. Taş kömür diyorum. Çakmak taşı. Abi şimdi eve de home çekemeyeceğim. Abi 30 saniyenin altına vardım, knockout. Taş kömür. Abi dur. Kit çekeyim bari ya. Ne var abi? Kit starter. Abi bu ateş vermiyor mu? Ateş veriyor abi, tamam. Abi sen şu ateşi bir koy şuraya ya. Güpe gündüz üşüyorum abi ya vallahi. İnanılır gibi değil. Abi istersen bir de biftek pişirelim. Hadi bir de biftek pişirelim abi. Abi o pişene kadar ben olmazsa biraz kırmızı kazayım. Şöyle hocam ısıyı bir al sen.
Heh. Abi şunları ben kırayım. Bayağı varmış burada. Abi bir gün beklemen gerekiyor ya. Matkapın kırmızı doldurmasına. Hani kırmızıyı normalde kullanmıyordum ama şu an kullanıyorum bildiğiniz gibi. Çatı matı derken abi kırmızıları harcıyoruz, bitiriyoruz. Abi sen bana bir et ver şuradan ya. Heh. Abi şöyle şunu bir yiyeyim. Hop. Ver abi bir tane daha. Acıktın mı da üşüyor musun herhalde? Öyle bir şey okumuştum ben yorumlarda abi. Abi şu çöp. Abi şunlar çöp. Ne yapayım ya? Şu da çöp. Abi şuraya istersen şunu dikeyim de. Abi sen niye geliyorsun? Ya belanı benden bulma oğlum. Ha? Ne dedim ben sana? Abi ben şöyle devam edeyim ya. Burada fazla durmak istemiyorum. Abi dur istersen var ya. Şuradan bir tane yeti öldürelim mi? Abi hay lan dur. Oğlum daha saldırmadım bile ne. Aa abi dur, ben niye sıktım? Şimdi hepsi bana gelecek ya. Abi bunu iyi yapmadım. Dur abi şu öküzü. Öldü mü öküz? Aha öküz öldü. Abi hepsi al abi, ne aldım? Ya bu da hep tabanca veriyor. Abi vallahi öleceğim. Abi. Abi. Abi bunlar hiç affetmiyor. Abi zıpla. O sesi duydun muydu hemen kenara zıplayacaksın abi. Gelin lan sizi teker teker şöyle bir halledeyim. Hah, o kaçtı o. Gördün mü? Domuzun şunun kadar yüreği yok lan. Abi dur ya. Yolu kaybettim. Bizim yol neredeydi abi? Şu karşıda mıydı? Herhalde öyle. Abi small dur. Small red'e gitmeyeyim. Şuradaki taşları alayım. Ondan kere giderim small red'e. Abi adamlar ev yapmasını bilmiyor ya. Abi bu ne? <laughs> Baksana hocam, böyle garaj mı yapılır ya?
Al. Airdrop is falling. Small red. Oo, abi small red. Abi gel biz small red'e gidelim. Abi sen şunu da al. Abi şunların silahları, mermileri dolu mu? Değil. Abi ben şeyi niye getirmedim ya? Otomatiği. Bir de şu tabancalarım var. Ha onun mermisi yokmuş, tamam. Abi buraya bir yere düşmüş ama nereye? Abi şu karşıda bir şeyler var ama herhalde oraya düştü. Abi kenardan kenardan gideyim diyorum da her taraf ev dolu. Tamam abi şöyle gidelim. Airdrop'larda da bir şey çıkmıyor ki ya. Ya amber çıkıyor ya taş çıkıyor, kömür çıkıyor. Ha biri var. Deneyelim mi hocam? Ama hocam ilk önce totem koymam lazım. Totemsiz olmaz. Adam bir kere indirdi miydi? Abi bunlar şey herhalde ya. Matkap var ya, raid matkabı. Aynen abi. Daha onu da bir yapamadım daha. Şey buldum ama. Rough Diamond'ları buldum. Abi şöyle kutu görüyorum. Abi senin olsun onlar ya. Abi nerede herhalde şu arkadan bilmem. Hah. Aynen abi aynen. Kimse yok ya. Demek ki millet biliyor bu şeyde bu yok çıkmadığını. Abi şimdi bunu bekleyeceğim böyle. Bekleyelim bakalım abi. Abi 3 dakika dedin, 5 dakika oldu ya. Abi bu ne yapmış mesela böyle ya? Millet cins cins evler yapıyor. Köprü yapmış herhalde. Ha adam burada millete sıkıyor. Oo, abi ben de yapmak isterdim böyle. Buraya evin koyacaksın abi. Görene sıkacaksın ya. <laughs> Abi olmazsa bir de öyle yapalım. İlerlerdeki bölümlerde şuraya bir şöyle bir ev kuralım. Abi belana gelme. Hah. Abi şimdi millet ortaya çıkar bak. Ben yok diyordum ya. Amber. Golden Axe. Abi yok yok ya. Neyse burayı da loot yapayım, ondan kere eve gideyim abi. Ne yapalım? Abi motor mu? Motor mu abi? Motor. Abi yok lan motor değil, şey quad. Abi benzin. Benzin benzin benzin. Neyse ya boşver. Sokacak yerim yok ki. Ben şöyle loot yapayım.
Yok abi yok. Bulutlarda da bir şey yok. Neyse ben eve home çekeyim abi. Evet arkadaşlar, geri eve geldim. Abi ben bu bölümü yavaş yavaş bitireyim. Bir dahaki bölüm olmasa devam ederiz. Bir dahaki bölüm ne yaparız abi? Bir dahaki sefere. Abi matkap kurarız. Matkap az ya. 2-3 tane matkap anca var. Şöyle 15-20 tane olsa günlük 2-3 tane C4 alırız. Abi bir dahaki bölüm olmasa onu yapalım. Aynen. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz tüm sound eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağı yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.